Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda dünya gündeminden bahsedeceğiz. Yani Mekke'de, Medine'de çok büyük seller, sel felaketi, tufanlar yaşanmış. Bunlarla ilgili sizlere bazı videolar seyrettireceğim, izleyeceğiz hep birlikte. Sonrasında bu konularla ilgili konuşmalar yapacağız. Öncelikle konuya geçmeden önce şöyle bütün kardeşlerimiz yayınımızı bir beğeni versinler. Daha fazla kardeşimize de bildirim ulaşsın. Evet, öncelikle arkadaşlar şöyle e, bazı görüntüler paylaşıldı. Mekke'den, Medine'den e, olağanüstü derecede büyük sel felaketleri yaşanmış. Yani araçların suda kaybolduğu, e, suya kapılıp birçok aracın telef olduğu, kullanılamaz hale geldiği e, ortaya çıkıyor görüntülerde. Şöyle bir izleyelim öncelikle. E, bir iki tane görüntü var. Bunları bir izleyelim. Sonra kaldığımız yerden yine konuşmaya devam edeceğiz.
ಎಲ್ಲ ಗಾಡಿ ಹೋಯ್ತಿ.
Allah Allah.
ಎಲ್ಲ ಗಾಡಿ ಹೋಯಿ.
لا إله إلا الله، سيول قوية الآن. كوبري الشميس.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten bayağı büyük bir sel felaketi. Yani Rabbim beterinden korusun. Mekke özellikle son yıllarda çok yoğun yağış alıyor. Bununla beraber e, Mekke'nin dağları yeşerdi, ovaları yeşerdi. E, bu konuyla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Bunu sizler de biliyorsunuz ki daha önce birçok videomda dile getirmiştim, paylaşmıştım hatta o görüntüleri sizlerle. E, son yıllarda yani iki bin yirmiden sonra Mekke'de yoğun yağışlar başladı. Bu yağışlar sebebiyle de ortaya rengarenk görüntüler çıktı. Aynı zamanda hem rengarenk hem de Böyle az önce izlediğiniz görüntüler de ortaya çıktı. Yani yıkıcı afetlere dönüştü bazı bölgelerinde Mekke'nin, Medine'nin bazı bölgeleri, çölleri özellikle büyük sel felaketleriyle neredeyse birçok bölge sel altında kaldı böyle. Yani geçtiğimiz aylarda İspanya'da yaşanan büyük sel felaketiyle birebir aynısı Mekke'de, Medine'de yaşandı, bu topraklarda yaşandı. Ee, son olarak işte ahir zamandayız. Ahir zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Mekke, Arafat bölgeleri yeşerdiği zaman kıyamet vakti artık yakındır şeklinde bir hadis-i şerifi var Efendimizin, biliyorsunuz. Bunu daha önce birçok videomda paylaşmıştım. Sizler bunu zaten biliyorsunuz. Sadece ben değil, birçok arkadaşımız YouTube'da, Instagram'da, daha birçok platformda bu videoları paylaşmışlardı. Yani son yıllarda e, bu gibi olaylar e, birçok farklı açıdan baktığımızda farklı manalara gelebilir. Rabbimizden bir ikaz, bir uyarı mahiyetinde e, anlayabiliriz bunu. Özellikle Mekke'de e, Kabe'nin çevresinde büyük yanlış işlerin yapıldığı, e, adeta bir ticarethaneye çevrildiği bilgisini de daha önce paylaşmıştık. Ne yazık ki öyle. Bir de tabii hacılara çıkartılan zorluk, e, özellikle Türklere yapılan baskılar var orada. Bazı Türk kardeşlerimizin içeride olduğu bilgisi de var. Ee, özellikle bir kardeşimiz hala Mekke'de tutuluyor. Suud polisleri tarafından e, Kabe'de tavaf esnasında tutuklanarak sorgusuz sualsizce e, içeriye atılmış. Yaklaşık e, iki bin yirmiden beri e, hala çıkartmamışlar. Suçsuz yere içeride yatmakta. E, Türkiye'den eşi, ailesi feryat ediyor. Bu konuyla ilgili yetkililerden de yardım istiyorlar. Hala bir sonuç alınamadı. İnşallah yakın zamanda o kardeşimiz de kurtulur. Kendisi ilahiyatçı ve çok e, temiz bir insan, düzgün bir insan. Orada tavaf esnasında e, telefonunu yere düşürdüğü için telefonunu almak üzere yere eğiliyor. O esnada tabii tavaf esnasında kadın erkek herkes birbirine giriyor böyle. Bayağı bir curcuna yaşanıyor orada. O esnada e, Suud polisleri de e, o kardeşimizi taciz iddiasıyla tutukluyorlar. Ama o kardeş de birçok ifadesinde asla böyle bir şey yapmadım diyor. Asla böyle bir şey yapmadığını ve oraya tamamıyla umre yapmak için e, temiz bir niyetle geldiğini dile getiriyor. Ama buna rağmen e, Suud polisi dinlemiyor, bakmıyorlar, hiç umursamıyorlar. İnşallah devletimizin yetkili organları bu kardeşimizle ilgilenirler de bir an önce o zulümden kurtulur kardeşimiz. Yani o bölgelerde yapılan çok haksızlık var son, son yıllarda. İnşallah böyle büyük uyarılardan ibret alırlar. İkaz mahiyetinde bu olayı algılayabilirler. Bir de e, yapılan birçok yanlış uygulama var. Yani ehli sünnet açısından baktığımızda Kabe'de, Medine'de, Mekke'de tamamıyla Vahhabi bir zihniyet hakim. Ehli sünnete karşı çok acımasızlar ve her şeye şirk gözüyle bakıyorlar. Yani dua etmek bile onlara göre orada şirk ve suç. E, kabir ziyaretlerine gidip de dua etmek onlar için büyük bir e, sıkıntı ve tehlike olarak görüyorlar. O yüzden oraya gitmek isteyen kardeşlerimizi önceden uyaralım. E, bu konuyla ilgili inşallah ilerleyen zamanlarda eski dönemde nasıl Osmanlı hakimiyetinde e, o bölgeler huzur içindeyse, e, nasıl özgürce İslam orada en saf haliyle yaşanabiliyor idiyse o dönemlerde inşallah yakın bir zamanda da e, o bölgeler tekrar e, ehli sünnet zihniyetinin kontrolünde olur. Yani gerçek Müslümanların kontrolünde olur ve bir an önce de özgürlüğüne kavuşur diyelim. Hatta Umre'ye gittiğimizde bazı Arap kardeşlerle tanışmıştık. Ee, Osmanlı hayranı olan kardeşler de onlar. Onlar da devletlerinin yapmış olduğu bazı uygulamaları din dışı buluyordu. Yani dinimizde bunlar olmamalı diyorlardı. Yani Vahhabi zihniyeti reddediyorlardı oradaki kardeşler ve ehli sünnet inancıyla dinlerini yaşamaya çalışıyorlardı. Onları da gördük. Yani orada çok büyük bir kesim var ki şu an o Vahhabi zihniyeti reddediyor. Öncelikle bunu bilmenizi isterim. Böyle kardeşler de var orada. Osmanlı hayranı, Osmanlı aşığı ve keşke buraları tekrar Türkiye yönetse diyenler de var. İnşallah o günleri de görürüz arkadaşlar. Rabbim İslam'ın yardımcısı olsun, Müslümanların yardımcısı olsun. Bu konuyla ilgili sizlerin de görüşlerini yorum kısmında mutlaka görmek isterim inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz eğer hemen abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz davetlisiniz. Ayrıca videoların altındaki süper teşekkür yorumlarıyla da kanalımıza, çalışmalarımıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.